Hepinize yeni bir Farming Simulator 22 videosundan selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün niye buradayız? Hala arkadaşlar yeniden kuruluyormuş. Onun atıklarını alacağız buradan. Götüreceğiz, bir tane tarlaya dökün dedi. Bizim tarlalardan birine. Daha doğrusu hal yeniden yapılıyormuş arkadaşlar. Öyle duydum ben. Kaçar kamyon atın dedi ya. 14 ton mu atın dedi. İşte bir 3 kepçe atın dedi. Kamyona yükleyin dedi. Ben dedim istiyorsanız ben kendi tırımla geleyim. Kendi remorkumla geleyim. Yok dedi, sen onunla gel dedi. Şimdi para niye bu kadar fazla diyeceksiniz arkadaşlar. Halci dedi bunları atarsam dedi işte attım ne varsayıyorum dedi. 90 bin lira verdi arkadaşlar yardım ettiğimiz için. Çünkü gerçekten bayağı zor yani bu taşıma işleri falan arkadaşlar. Şimdi muhtar almış traktörü T5'i. Ona incelemeye gideceğiz. Bakalım, onun da bir tır merak ediyorum yani. Şimdi ben bunu yükleyeceğim. Tarlaya bırakacağım. Bırakacağım derken yani tarlaya koyacağız. Sonra dedi tır sende kalabilir dedi. Bizim yedek tırımız var dedi. Ben tamam dedim. Hani dedim sıkıntı olmazsa tır bende kalsın dedim. O da tam kalabilir dedi. Tır bizde yani arkadaşlar. Hem de bir inceleriz. Hem de bir şöyle bir zaten alacağız bu tırı. Halciye de dedim ben. Alacağım ben dedim. Senin o tırı dedim. Güzel dedim tırın dedim. Tamam dedi, alırsın dedi reis dedi. Sana her türlü indirimde bulunuruz dedi. 500 bine de bırakırım ben sana dedi. Ben de dedim o çok iyi falan. Olur dedim. Zaten dedi tırla dedi çok şey taşındı dedi. Yani onun içinde aman otunu sana vurmayak. Birazcık genişten alacağım arkadaşlar. Tırın da yani duyduğuma göre çekişi çok iyi değilmiş. Halci öyle söyledi. Yani ucuza bırakmasının sebebi oymuş. Ben dedim ne alaka yani çekiş falan düşük. Ya dedi bunun dedi ayarıyla oynadılar dedi. Ben dedim ne ayarı falan. Bunun bir ayarı varmış arkadaşlar. Vitesteki bilmem ne ayarı işte. O ayarı yazılımla falan bir şeyler falan yapmış halci. Anlayacağınız. Şöyle göstermeyeyim muhtarın T6, T5'i de. Heyecanlandım, nasıl bir T5 almış.
Böyle özel üretim dedi. Fuara gittiğimde almıştım dedi. Yani. Vitesi arkadaşlar. Bugün Ford Cargo ile yani günümüz geçecek. Yani arkadaşlar harmanın gelene kadar böyle ayak işlerine giriş yapacağım böyle. Ayak ayak. Daha doğrusu ayak işleri derken ne bileyim işte yardımdır. Odur budur şudur. Onun için harman zamanı gelince de geriye takalım. Şeylere bakarız. İşte biçeri falan takip ederiz. Daha doğrusu biçerci bana vereceği için biçeri harman zamanı. Ben kendi tarlamı yapacağım dedim. Tamam dedi. Buraya döküyormuşuz arkadaşlar. Halci dedi ben buradan geri tekrar alıp gelirim dedi. Dedim, tamam döküyorum o zaman oraya. Halci de bunu Bucak'tan almış. Arada bir drone'u bırakıyorum arkadaşlar şöyle. Bucak'tan almış. Özden Otomotiv. Reklam ve işbirliği değildir. Şöyle. Bir tane 480 var köyde işte. Hem de şöyle köy gezmiş oluyoruz arkadaşlar ya. Öyle. Ah, modların T6 inceleyelim. Tırı kenara koyalım, 400'ünü yakalım da. Zaten jandarma yok arkadaşlar ya. Onun için pek sıkıntı olmaz bizim tırı böyle koymamız. Allah Ford da güzelmiş ha. Yani şöyle bakayım da. Güzel yani. Olursun Lord. Evet. Muhtar dedi ki anahtar TT'nin şey neymiş? Aa şurada. Anladım. Evet, manyak bir tır yapmış kendine maaş şey. Traktör yap. 11 nerenin plakası arkadaşlar söylerseniz yani. Oradan orada yaptırmış malzemelerini. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar ne bilmiyorum artık. Bunlar muhtar biliyordur ama. Kapıyı açak da. Ha arkadaşlar baga girmiş. Oo, çalışmasına bak. Kaldıralım şunu da. Bu ne? Oo, muhtar neler yapmış be.
Hala dışından almıyor mu? Muhtarım, muhtarım. Neler yapmışsınız ya? Oh. Kapımızı da. Almıyor arkadaşlar ya bunları. Nedense arada bir. Alıyor böyle şeyler. Heh. Bunlar neymiş? Bu ne? Muhtarın T5 110'luk almış. İnsan birazcık şeyli olur da. Yüksek beygirlisini al. 110'luk ne lan? TD al daha ya. Bunlar ne işe yarıyor? Bu neyime yarıyor? Neyse. Muhtarın T5'te böyle arkadaşlar. Aha. Ara gaz da vereyim abi. İnsan bir doğru düzgün alır be. Bu ne lan böyle? Kaputu açılıyor mu? Açılıyor. Aman onunla mı uğraşacağım ya. Dur anahtarım da bende kaldı. Bırak anahtar aldığımız yere. Muhtar insan birazcık güzel alırdı ya. Neyse. Milletin zevkine karışamayız. Biz Tümosan'la gidelim. Arkadaşlar Tümosan'da satacağım gibi duruyor. Gerçi satmam onu da. TD gitti acizden. Acizden diyorum ya. Bağlandı. Zaten üstüne bir de 80 bin aldılar. Ona canım sıkkın. Halci'den de bunu alırsam canım o zaman düzelebilir de. Halci dedi al dedi. Kendinki gibi kullan dedi. Zaten alacaksın dedi. Ben ne dedim, eyvallah reis dedim. Vallahi adam al kullan dedi. Hatta Halci'ye de bunun ilk taksitini atayım da arkadaşlar. 6 aya böldüm. 500 bini. Aylık 30-30 veriyoruz. İlk taksitini verelim. Önden 60 bin istedi. 2 aylık taksidini istedi önden. Atalım hatta ona. Şöyle.
60 binle atalım halciye. Aa, önden 60 bin istedi çünkü arkadaşlar. Şöyle. Allah, tırı nereye sığdıracağım diye sormayın arkadaşlar ya. Nereye sığdırabiliriz? Ben de orada kaç dakika olduğuna bakmadım videonun da. Nereye koyalım bunu? Orada bir boşluk var aslında, oraya koysam güzel olur. Şuraya koyalım ya, şu drone'da işimize yarıyor. Şöyle. Tırın da içinde kaldık. Şunu kilitleyeyim kapısını. Heh, şöyle. Kapımızı açalım, kapatalım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.